Evet arkadaşlar. Ee, az önce ben video çektim. Ve bilin bakalım ne oldu. Unutmuşum. Sesi açmayı unutmuşum. Ve size buradan bir şey diyeceğim. Yani bakın, herkes beni aşağılıyor. Hatta size bir tane yorumu göstereceğim şimdi. Bakın. Kanalı görüntüler. Şuradan ha, kanalların ismi açıklamada var. Geldim. Şimdi bakın, az önce çektiğim video. Alın size çöp. Çöpe gitti. Şimdi bakın, yorumlara tıklıyorsunuz. En yeniye tıklıyorsunuz. Ah. Bak şimdi boş yapmayı o, oğlum ya böyle video mu olur benim e, bilmem ne bin aboneden fazla abonem var. Böyle videolar çekmiyorum. Emeğimle çekiyorum. Böyle abone kazanamazsın. Bakın. Oğlum neden öyle dedim. Ben birkaç hafta önce açtım kanalı ama sen de haklısın dedim. Bakın. Adamın kanalına bakın. Videolarına bak. Zampir, mampir, hep garip garip videolar. Arkadaşlar bakın, e, aranızda e, yani bakın bunu bile yanlış yazıyor bak. Ne yazıyor? Aile. Bakın yani buna abone olmayın. Gidin bana abone olun. Bakın yani benim videomu şey yapıyor, e, kötülüyor. Böyle bir YouTuber olabilir mi ya? Yani, ne olur bana şey atar mısınız? E, yani abone olur musunuz arkadaşlar? Bakın zaten YouTube'da böyle hep garip garip videolar falan değil de böyle YouTube'da zaten on abone olduğumu kutladı sağ olsun. Eğer yani bu videoyu göndereceğim için yani gör, görüyorsa bu videoları YouTube, yani onu da desteği var benimle. Bakın arkadaşlar, yani aşağılanmaktan ağlıyorum artık yani. Hiç abonem ol yani bakın tek şu çok görüntülenmiş. Ben de Efe Minecraft videosu çekiyorum. E, mod videosu. Şimdi bakın ben ne diyor, bende de var. Şimdi neyse ya. İşte bu kadar yani arkadaşlar. Ne olur abone, abone olup like atın videolarıma. Yorumlara da like atıp e, abone oldum diyenlere diyenlere kalp atacağım yani. Bir, ben böyle gidemem artık. Yoksa bırakacağım.